Bugünkü dersimize hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizin konusu çevre kirliliğinin diğer bir basamağı olan radyasyon kirliliği. Radyasyon belirli bir kaynaktan elektromanyetik dalgalar ve parçacıklar biçiminde enerji yayılımı veya aktarımı şeklinde çok kolay bir şekilde tanımlanabilir. Radyasyon kirliliği insanların radyoaktif maddelerle çalışması ile ortaya çıkmıştır. Radyasyon kirliliğinin nedenleri ne olabilir? Nükleer denemelerde ortaya çıkan radyoaktif maddeler, kullandığımız televizyon, bilgisayar, radyo ve benzeri cihazlarıyla röntgen, tomografi ve tıbbi cihazlardan çıkan radyoaktif maddeler ve ışınlar. Nükleer santrallerin yaygınlaşması, nükleer silahların denenmesi ve atom bombalarının atılması gibi olaylar radyasyon kirliliğinin nedenleri arasında sayılabilir. Peki radyasyon kirliliğinin ne gibi etkileri vardır? Radyoaktif maddelerin parçalanması sonucu çevreye alfa, beta ve gama gibi ışınlar yayılır. Bu ışınlar canlıların üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Radyasyon canlılarda en önemli olarak mutasyona neden olabilir arkadaşlar. Mutasyonlar canlılarda anormal durumların ortaya çıkmasına neden olur. İnsanlarda kanser, sakat bebek doğumları, doku ve iç organ hasarları gibi rahatsızlıklar ortaya çıkarken hayvan ve bitki türlerine de zarar vererek anormal durumların ortaya çıkmasına radyasyon neden olabilir. Bölgelerin iklim özelliklerini değiştirebilir. Radyasyon kirliliğinin önlenmesi için neler yapabiliriz? Nükleer santraller uygun yerlere kurulmalı, meydana gelebilecek kazalara karşı önlemler alınmalı, santrallerde oluşan radyoaktif atıklar uygun şekilde depolanmalı. Nükleer silah denemeleri ve atom bombalarının atılması tüm dünyada yasak haline getirilmeli. Radyoaktif atıkların sulara, toprağa, havaya verilmesi kesinlikle yasaklanmalı ve engellenmeli. Radyasyon yayan cihazların kullanımına dikkat edilmeli. Radyasyon yayılımının fazla olduğu yerlerde çalışan kişilerin bilinçlendirilmesi ve radyasyondan korumak için gerekli tedbirlerin alınması gereklidir. Güneşin zararlı ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını önleyen ozon tabakası kesinlikle korunmalı. İnsanlar radyasyon kirliliğinin önlenmesi konusunda bilinçlendirilirse eğer radyasyon kirliliğinin önlenmesi mümkün olmuş olacaktır. Bir diğer konu arkadaşlar, erozyon, toprak aşınması. Erozyon, verimli toprak tabakasının su, rüzgar ve benzeri etkenlerle aşınarak göllere, akarsulara, barajlara ve denizlere taşınması olayıdır. Tekrar ediyorum. Verimli toprak tabakasının su, rüzgar ve benzeri etkenlerle aşınarak göllere, akarsulara, barajlara ve denizlere taşınması olayıdır. Erozyonun nedenleri ne? Ormanların ve yeşil alanların azalması, yanlış arazi kullanımı, rüzgar, yağmur, sel ve benzeri doğal olaylar, verimli topraklara sahip alanlara yerleşim alanı, sanayi kuruluşu ve benzeri şeylerin kurulması. Bunların hepsi erozyonun nedenleridir. Peki erozyonun etkileri nedir? Ne gibi belirtileri ortaya çıkartır?
Bir, verimli toprakların kaybedilmesi sonucu tarım ürünleri yeterli miktarda artık üretilemez hale gelir. Verimli tabakasını kaybeden toprak çölleşmeye başlar. Erozyon sadece toprağı değil, barajlar, yeraltı suları, göller ve akarsuları da olumsuz yönde etkileyecektir. Su kaynaklarına dolan topraklar su kirliliğini arttırarak suların verimliliğini de azaltmış olacaktır. Zaten şurada bir görsel var arkadaşlar. Burada çok kolay bir şekilde erozyonu, toprak aşınmasını net bir şekilde görüyorsunuz. Burada toprak aşınmasına bağlı olarak eğer bakarsanız arkadaşlar bitkinin kökü boşta kalmış bir şekilde karşımıza çıkmış olacak. Erozyonun önlenmesi için neler yapmak gereklidir? En önemlilerinden biri insanları erozyon konusunda ve bunu önleme konusunda bilinçlendirmemiz gerekiyor. Orman ve yeşil alanların tahribatını önlemeliyiz. Boş araziler uygun bir biçimde ağaçlandırılmalı. Verimli toprak alanları doğru şekilde kullanılmalı. Tarım alanlarında bilinçli tarım yapılmalı. Yanlış ekim, yanlış sulama gibi uygulamalar önlenmeli ve bunun önüne geçilmelidir arkadaşlar. Şimdi burada kısa bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Bu etkinliğimizle dersimize devam edip böylelikle dersimizde bu kirliliklerle alakalı hava kirliliği, gürültü kirliliği, ışık kirliliği, radyasyon kirliliği, besin kirliliği, su kirliliği gibi konuları kısaca bir tekrar etmiş olacağız bundan sonraki etkinliklerle. Diyor ki ilk etkinlikte aşağıda çevre kirlilikleri ilgili verilen ifadelerin yanında kutucuk, doğru olan ifadelerin yanında D, yanlış olanların yanına Y şeklinde yazarak devam ederiz. İlk ile başlayalım arkadaşlar. Radyasyon kirliliği canlılarda mutasyona neden olabilir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Mutasyon nedir? Canlılarda bir şekil bozukluğu, kromozom bozukluğu gibi olayların ortaya çıkmasıdır. Mutasyona bağlı olarak belli vücut üyelerinin eksik olması veya fazla olması şeklinde görüntüler ortaya çıkabilir. Doğru bir ifadedir. Tıbbi teşhislerde gereksiz yere MR, tomografi gibi teşhis yöntemlerinin kullanılması kanser riskini arttırır. Radyasyon oranı arttıracağı için kanser riskini de arttıracaktır arkadaşlar. Ormanların tarım alanlarına dönüştürülmesi erozyonu hızlandırır. Aynen öyle arkadaşlar. Eğer ağaçları kesip ortamı ağaçlardan mahrum bırakırsak orada erozyonu hızlandırmış oluruz. Erozyonla mücadele için tarım arazileri bolca sulanmalı. Hayır arkadaşlar, sulamaya özellikle dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştik. Bu yanlış bir ifade. Gerektiği kadar sulanmalı. Erozyon yalnızca insanların etkisiyle oluşan çevre felaketidir. Hayır arkadaşlar, sadece insanların etkisiyle oluşan bir çevre felaketi değildir. Erozyon su kirliliğini azaltır. Hayır arkadaşlar, ne olacaktı? Sularda toprak birikecekti, su kirliliğini arttıracaktı. Radyoaktif kirlenme su ve toprak kirliliğini arttırır. Evet arkadaşlar, radyoaktif maddelerin su ve toprakta birikmesi zaten bunun en önemli özelliklerinden biriydi. Erozyonun önlenmesi için tarım arazileri ağaçlandırılmalıdır. Hayır arkadaşlar, tarım arazilerini ağaçlandırmamıza gerek yok. Var olan ağaçları, ormanlık alanları tahrip etmemeliyiz.
Hava kirliliğinde artış radyoaktif kirlenmeyi yavaşlatır. Aksine arkadaşlar böyle bir olay söz konusu değildir. Yanlış bir ifade olarak karşımıza çıkmış olacak bu olayda. Burada diyor ki arkadaşlar, yaban hayatının tahribi ve doğal yaşam alanları üzerindeki tehditler. Peki yaban hayatında ne gibi tehditler veya farklı olaylar olabilir? Ülkemizde yaban hayatı doğal habitatlarda yaşayan canlı türleri oluşturur ülkemizin yaban hayatını. Örneğin ormanlık alanlarda doğal olarak yaşayan kuş türleri o bölgenin yaban hayatı olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili size birkaç örnek vereyim. Ülkemizde yaban hayatının korunması için yürütülen belli başlı projeler vardır. 1. Kütahya Altıntaş Ovası projesi arkadaşlar. Bu büyük toy popülasyonunu koruma sahası ilan edilmiştir arkadaşlar. Burada büyük toy popülasyonu için bir koruma alanı mevcuttur. Burdur Gölü. Dil kuyruklu ördek popülasyonunun koruma sahası olarak ilan edilmiş bir bölgedir. Bodrum, Andızlı, Gündoğan, Kınalı keklik, bıldırcın, tavşan, sarı çakal, tilki, yaban domuzu ve şahinlerin yaşadığı bu alanda usulsüz avcılık sonucu türlerin sayısında azalma olmuş. Koruma sahası ilan edildikten sonra ise arkadaşlar tür sayısında artış gözlenmiştir. Zaten koruma sahası ilan edilmesinin temel nedenlerinden biri o canlıların oradaki popülasyonunun oranının azalmasını engellemek arkadaşlar. Yani canlıların sayısını azaltmayın önüne geçmek için koruma sahası olarak ilan edilir arkadaşlar. Yaban hayatını tehdit eden etmenler neler olabilir arkadaşlar? Plansız kentleşme, ormanların tahrip edilmesi, aşırı avlanma, su projeleri, bilinçsiz tarım, bunların hepsi yaban hayatını tehdit eden etmenler arasında olabilir. Plansız kentleşmenin nasıl gibi etkisi olabilir? Verimli toprakların, ormanlık alanların yerleşim yeri olarak kullanılması arkadaşlar otomatikman orada yaşayan canlı grubunu olumsuz yönde etkilemiş olacaktır. Çünkü yaşam alanları ortadan kalkmış olacak. Ormanların tahrip edilmesi, yakacak üretimi, yerleşim yeri açma, yangın veya farklı nedenlerden dolayı ormanların yok edilmesi arkadaşlar orada yaşayan popülasyonların yaşam alanlarını ortadan kaldırdığı için doğal olarak ne olacak? Oradaki yaban hayatı da tehdit altına girmiş olacak. Aşırı avlanma arkadaşlar. Zaten yaban hayvanların kontrolsüz bir şekilde avlanması sonucu bazı hayvanların artık nesli tükenmek üzere. Su projeleri, doğal alanlara barajların kurulması sonucu arkadaşlar o doğal alanlarda yaşayan, yaban hayatı yaşayan canlıların maalesef ki yaşam alanları ellerinden alınmış olduğu için de orada da bir canlı sayısında azalma ve yaban hayatını tehdit eden bir unsur ortaya çıkmış olacak. Bilinçsiz tarım. Tarım yapılırken toprağın bilinçsiz bir şekilde kullanımı, tarım için kimyasal maddelerin kullanımı, bunların hepsi zaten orada yaşayan canlıların hayatını tehlike altına aldığı için doğal olarak da arkadaşlar ne olacak? Oradaki yaban hayatını da tehdit etmiş olacak.
Kara Avcılığı Kanunu ile nesli tehlike altında olan yaban hayvanların yaşadıkları habitatların korunması ve geliştirilmesi için belirli alanlar belirlenmiştir. Yaban hayatının korunması için ayrılan yaklaşık 80 tane alan mevcut olarak bulunmaktadır. Orman yangınları. Ormanlarımız biyolojik çeşitliliğimizin büyük bir kısmı oluşturur. Birçok bitki ve hayvan türünü kendi içinde barındırır. Yaşamamız için gerekli olan oksijen gazını ormanlardaki bitkiler üretirken arkadaşlar sadece tek yaptıkları bu değil. Ayrıca ülke ekonomisi içinde oldukça büyük bir öneme sahiptir ormanlar. Ormanlarımızdaki ağaç türlerinden günlük hayatta kullandığımız birçok malzemeyi üretiyoruz zaten. Bunların en başında gelen bizim için ne var arkadaşlar? Çok kolay bir şekilde ilk aklımıza gelecek ne olacak arkadaşlar? Kağıt, selpak. Bunlar zaten ağaçtan üretilen şeylerdir. Tabii bu üretimi yaparken ormanlarımızın zarar görmemesini sağlamamız. Çok değerli olan ormanlarımızın yok olmasındaki etkenlerden biri de maalesef ki orman yangınlarıdır. Ülkemizde orman yangınlarının %98'i çok üzücü bir şekilde insan kaynaklıdır. İnsan kaynaklı orman yangınlarının özellikle yaz mevsiminde insanların ormanları fazla kullanması sonucu yangın oranı zaten artmaktadır. Örneğin birçoğumuzun yaptığı gibi ormanlık alanlarda mangal vesaire yakmak için yakılan ateşlerin söndürülmemesi gibi durumlarda orman yangınlarının zaten çıkma olasılığı çok yüksek bir orana çıkmış olacaktır arkadaşlar. Orman yangınlarının çoğu dikkatsizlik sonucu çıkabildiği için maalesef ki bazı kötü niyetli insanlar tarafından kasıtlı olarak da çıkartılıyor olabilir arkadaşlar. Orman yangınları çok uzun yıllarda oluşan ormanların birkaç gün içinde tamamen yok olmasını sağlar. Bu çok üzücü bir durum. Ormanların yok olması sadece o alandaki bitki örtüsünde değil, ormanda barınan diğer canlıların da yaşam alanlarını ortadan kaldırdığı için otomatikman onlara da zarar vermiş olacak. Orman yangını sonucu ne olur? Doğal denge bozulur. Çevre kirliliği artar. Oradaki biyolojik çeşitlilik azalır. Toprak verimliliği azalır ve erozyon artar arkadaşlar. Bir sürü olumsuz etkiye sahiptir orman yangınları. Bir diğer konu ekolojik ayak izi. İnsanların yaşamlarını sürdürmesi için gerekli olan kaynakların üretimi ve oluşturulan atıkların etkisiz hale getirilmesi için kullandıkları biyolojik alanı gösteren ölçüye ekolojik ayak izi denir. Yani arkadaşlar ekolojik ayak izi şu. Bizim kendi yaşamımızı sürdürmemiz için gerekli olan kaynakların üretimi ve oluşturduğumuz atıkların etkisiz hale getirilmesi için kullandığımız biyolojik alanı gösteren ölçü bizim için ekolojik ayak izi olarak ifade eder. Bilim insanlarının tahminlerine göre 2050 yılında dünya nüfusu 10 milyara geçecek arkadaşlar.
İnsanların ekolojik ayak izi ihtiyacı dünyanın biyolojik kapasitesinin %80, %120 oranında aşacaktır. Yani insanlara bir dünya yetmeyecek, ikinci bir dünyaya ihtiyaç duymaya başlayacaktır. Zaten bugünlerde arkadaşlar uzay yolculukları, Mars'a veya diğer gezegen yolculukları çok daha sık duymaya başladınız. Bilim insanları ekolojik ayak izimizi ölçmek için çeşitli yöntemler geliştirmiştir. Bunlardan bir tanesini söylüyorum arkadaşlar size. Ekolojik ayak izi eşittir tüketim çarpı üretim alanı çarpı nüfus. Tüketim neyi ifade ediyor? Bir malı, kaynağı, enerjiyi ne kadar kullandığımızı ifade eder tüketim. Örneğin bir kişinin bir günlük elektrik kullanımını joule değeri ile yaktığımız odunu kilogram değeriyle ifade edebiliriz. Bunların hepsi bizim için tüketimdir. Bir günlük kullandığın elektrik tüketime girer arkadaşlar. Bir günlük ısınmak için kullandığın enerji tüketime girer. Peki üretim ne? Belirli bir miktardaki tüketimin sürdürülebilir biçimde karşılanması için gerekli olan alanı ifade eder. Buna da örnek verecek olursak arkadaşlar, bir dönümlük arazide 2000 kilogram soğan yetiştirebiliyorsa soğanın üretim alanı ne olur? 2000 kilogram bölü 1 dönümdür. Bu şekilde arkadaşlar soğanın yetiştirilmesi için gerekli olan alandır. Nüfus ne arkadaşlar? Ekolojik ayak izi ile ölçülen birey sayısını ifade eder arkadaşlar. Yani dünya üzerinde yaşayan ekolojik ayak izine sahip insanları ifade etmiş olacak arkadaşlar. Hemen etkinliklerle konumuza devam edelim. Diyor ki aşağıda çevre kirlilikleriyle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğru, hangileri yanlıştır? Motorlu, hemen ilkiyle başlayalım arkadaşlar. Motorlu taşıtlardan egzoz gazları hava kirliliğini arttırır. Doğru bir ifade arkadaşlar. Küresel ısınmanın artması iklim değişikliklerine neden olur arkadaşlar. Küresel, evet, bu da doğru bir ifadeydi arkadaşlar. Diyor ki karbon ayak izimiz arttıkça atmosferde daha az karbondioksit salınımına neden oluruz arkadaşlar. Karbon ayak izimiz arttıkça atmosferdeki karbondioksit salınımı daha az değil daha fazla olur arkadaşlar. Hava kirliliği insanlarda solunum sistemi hastalıklarına neden olur. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Evsel atıkların arıtılması su kirliliğini arttırmaz, azaltır arkadaşlar. Yanlış bir ifade. Su ve havayı kirleten maddeler toprak kirliliğine de neden olur arkadaşlar. Su ve havayı kirleten olaylar doğal olarak toprak kirliliğine neden olacaktır arkadaşlar. Işık kirliliği bazı türlerin neslinin devamını zorlaştırır. Doğru bir ifadeydi. Yanlış ekim ve sulama erozyona neden olur arkadaşlar. Bu da doğru ifadelerden biriydi.
Hemen bir diğer etkinlikle devam edelim. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde yer alan boşlukları uygun kelime ya da kelime gruplarıyla doldurunuz. Atmosferdeki karbondioksit, metan, su buharı gibi gazların yeryüzünden yansıyan ısıyı tutarak dünyanın sıcaklığını korumasına ne diyorduk arkadaşlar? Sera etkisi ismini veriyorduk. Ozon tabakasının incelmesine arkadaşlar kloro, floro, karbon gazları neden olur. Güneş ışığının etkisiyle egzoz gazlarının ozon ve azot dioksite dönüşmesine arkadaşlar ozon kirlenmesi ismini veriyoruz. Fosil yakıtların doğal su döngüsüne karışmasıyla arkadaşlar ne oluşur? Asit yağmurları oluşur. Toprak örtüsünün aşınmasına ne diyorduk? Erozyon ismini veriyorduk. Hemen bu sorularla devam edelim. Su kaynaklarının yine suda bulunan canlılar tarafından temizlenmesine ne diyorduk arkadaşlar? Otobiyolojik temizlenme diyorduk. Yani Denizli'ydi bu sorunun doğru cevabı. Toprakta bulunan zehirli maddeler bitkiler tarafından kökleriyle alınır. Hayvanlar bitkileri yediğinde bu maddeler hayvanlara geçer. Metabolizmada kullanılmayan bu maddeler besin zinciriyle canlıdan canlıya aktarılır ve zincirin son halkasında birikme gösterilir. Buna biyolojik birikim denir. Diyor ki besin zincirindeki canlılarda biriken zehirli madde miktarını çoktan aza doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar? Çoktan aza doğru sıraladığı için en fazla ne olacak arkadaşlar? Besin zincirinde en üstte bulunan canlıda en çok olmuş olacak arkadaşlar. Besin zincirinde en üstte bulunan canlı burada hangisi olacak arkadaşlar? İnsan olacak. Ot üreticidir. Otu kim yiyecek? İnek. İneği kim yiyecek? İnsan arkadaşlar. O yüzden en çok birikim insanda, sonra inekte, sonra otta olacak. Yani 2, 3, 1 şeklinde devam etmiş olacak. Sorunun doğru cevabı 2, 3, 1 Denizli şıkkı olacak. Üçüncü soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi su kirliliğine karşı alınabilecek önlemlerden biri değildir? Hemen bakalım arkadaşlar. A şıkkı diyor ki sanayi tesisleri su kenarlarına kurulması. Hayır arkadaşlar, sanayi tesisleri su kenarlarına kurulursa su kirliliği artar arkadaşlar. Azalmaz, yani karşı alınabilecek bir önlem değildir. Cevabımız bu ama diğer şıklara da yine de bakalım. B diyor ki tarım zararlarıyla kimyasal mücadele yerine biyolojik mücadele yapılması. Evet arkadaşlar, bu su kirliliğini kesinlikle azaltır. Çünkü ne olacak? Kimyasal madde oranı azalmış olacak. Evsel, C şıkkında diyor ki evsel ve sanayi atıklarının arıtılarak çevreye verilmesi. Zaten bir arıtma söz konusu olduğu için su kirliliğini kesinlikle önlemiş oluruz. D şıkkında diyor ki suda kolay çözünen deterjanların üretilmesi. Bu zaten arkadaşlar Su içindeki kimyasal madde oranını azaltacağı için kesinlikle olumlu bir etki yapacaktır. E şıkkında diyor ki su kaynaklarının çevresinin ağaçlandırılarak insan müdahalesine kapatılması. Aynen bu şekilde arkadaşlar, su kaynaklarına ne kadar az insan müdahalesi olursa su kirliliği de o kadar azalmış olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı Adana'dır arkadaşlar. Sanayi tesislerinin su kenarlarına kurulması su kirliliğine karşı alınabilecek bir önlem değildir. Aksine su kirliliğini arttırabilecek bir olaydır. Dördüncü soruda diyor ki arkadaşlar, su ekosistemlerinde olayları hangi sırayla gerçekleşir? 1. Sulardaki alg ve bitkilerin aşırı çoğalması. 2. Gübre olarak kullanılan azot ve fosforun su kaynaklarına karışması. 3. Sudaki canlı çeşitliliğinin azalması arkadaşlar. Hangi sırayla gerçekleşir diyor. Gübre olarak kullanılan azot ve fosfor su kaynaklarına karışacaktır arkadaşlar. Bunlar su kaynaklarına karıştığı için bunları besin olarak kullanılan oradaki alg ve bitkiler aşırı derecede çoğalacaktır. Alglerin ve bitkilerin aşırı derecede çoğalıp arkadaşlar suyun dibine ışık gitmesini engellemesi sonucu su içindeki canlı çeşitliliği azalmaya başlayacaktır. Yani 2, 1, 3 şeklinde sıralamamız gerekiyor. Doğru cevap Ceyhan olmuş olacak. Beşinci soru diyor ki arkadaşlar, çevre kirliliği ile yapılan mücadelede uygulamalarının yapılması toprak, hava, su ortamlarının hangilerindeki kirliliğin azalmasını sağlar arkadaşlar. Sanayi tesislerinin yerleşim alanlarının dışında verimli olmayan bölgelere kurulması. Verimli olmayan bölgeye kurulursa zaten yerleşim alanlarının dışındaysa arkadaşlar bir kere ne olacak? Toprak kirliliğini azaltır. Başka neyi azaltacak arkadaşlar? Su kirliliğini de azaltır. Hava kirliliğini de aynı şekilde zaten. Tarım ilacı ve gübrelemenin doğru yapılması arkadaşlar bu toprak kirliliğini azaltacaktır. Su kirliliğini de azaltacaktır ve hava kirliliğini de azaltmış olacak. Fosil yakıt kullanımının sınırlandırılması arkadaşlar. Diyor ki fosil yakıt kullanımının sınırlandırılması. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Fosil yakıt kullanımının sınırlandırılması zaten otomatikman toprak kirliliğini, özellikle hava kirliliğini büyük bir oranda azaltmış olacak. Fosil yakıtların kullanılmaması. Sanayi ve evsel atıkların arıtılarak toprağa verilmesi. Sanayi ve evsel atıklar arıtılarak toprağa verilirse arkadaşlar toprak kirliliği azalmış olacak. Topraktan çıkan sulardaki kirlilik de azalmış olacak. Otomatikman havadaki kirlilik de azalmış olacak arkadaşlar. Yani Edirne bu sorunun doğru cevabı. Bunların hepsini yaparsak toprak, su ve hava kirliliğinin azalmasını sağlamış oluruz.
Altıncı soru diyor ki arkadaşlar, küresel ısınma durumlarından hangileri neden olur arkadaşlar? 1. Küresel ısınmaya bağlı olarak arkadaşlar neler olur neler olmaz. Bir kere küresel ısınmaya bağlı olarak dünya ikliminde değişme söz konusu olacak. Yani 3. öncül kesinlikle karşınıza gelmiş olacak arkadaşlar. Türkiye belirli bölgelerde aşırı kuraklık da olacak arkadaşlar. Bir kere bakın iklim değişiyor. Aşırı kuraklık oluyorsa aşırı kuraklığa bağlı olarak orada yaşayan canlılar olumsuz yönde etkilenir ve tür çeşitliliği artmaz arkadaşlar, aksine azalır. Yani 1 ve 3 olurken ikinci şık olmayacaktır arkadaşlar. 2 olumlu bir ifadedir. Tür çeşitliliğinde artma değil azalma görülür küresel ısınmaya bağlı olarak. Bunun en önemli örneklerinden biri neydi arkadaşlar? Kutuplarda yaşayan canlılardı. Küresel ısınmaya bağlı olarak mevsim değişikliklerinden dolayı kutuplardaki buz kütlelerinin erimesine bağlı olarak orada yaşayan canlıların yaşam alanları ve sayıları tehdit altına girmiş olacak arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı o yüzden Denizli'dir. 7. soru. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi asit yağmurlarının etkilerinden biri değildir? A. Ağır metallerin insan vücudunda birikmesi. Evet arkadaşlar, kesinlikle etkilerinden biridir. Ormanlık alanların yok olması. Eğer anlattığım konuda hatırlıyorsanız bir görsel vardı arkadaşlar. Ağaçların sadece odun kısımları kalmıştı. Yaprak kısımları falan ortadan kaybolmuştu asite bağlı olarak. B, C. Su kaynaklarının kirlenmesi, zaten asitli bir yağmur geldiği için otomatikman su kaynakları da kirlenmiş olacak. Toprak veriminin artması demiş Denizli'de arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, zaten asit yağmurları toprağa da düştüğü için toprak verimini arttırmak yerine azaltmış olacak. E. Göllerde canlılığın sona ermesi. Evet arkadaşlar, göllerde canlılık sona erecektir. Bu sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir arkadaşlar. Yani asit yağmurlu toprak verimini arttırmaz, azaltır olacak aslında arkadaşlar orası. Erozyonu önlemek için uygulamalarından hangileri yapılmalıdır? 1. Ormanlık alanların tarım arazisine dönüştürülmesi. Hayır arkadaşlar, aksine ormanlık alanların sayısını arttırmayız. O yüzden birinci öncül olmayacak. 2. Yanlış sulama, ekim ve işleme uygulamalarının önlenmesi. Bu kesinlikle erozyonu önleyecek, engelleyecek bir olaydır arkadaşlar. Bu olacak. 3. Ağaçlandırma çalışmalarının özendirilmesi. Kesinlikle ne kadar çok ağaç o kadar az erozyon demektir arkadaşlar. Yani ikinci ve üçüncü öncül olmak zorunda. Bu sorumuzun da doğru cevabı Denizli'dir arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıkla kalın.